Hayvanlar. Güzel yetenekler kişinin alışkanlığı haline gelirse, onun kanına ve aklına yerleşerek bir tabiata, huya dönüşür ve ondan asla ayrılmazlar. Artık sen o kişiyi herkese, hatta hayvanlara ve cansızlara bile şefkatli, sade, hoş, kibar, tahammüllü ve yumuşak bir şekilde muamele ederken görürsün. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yolculuktaydı. İhtiyaç gidermeye gitti. Sahabilerden biri iki yavrusuyla birlikte humar denilen bir kuş gördü ve onun yavrularını aldı. Kuşların annesi de gelip sahabilerin etrafında kanat çırparak uçmaya başladı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelip onu öyle görünce, sebebini de öğrenince sahabilerine döndü ve yavruları yüzünden bunu kim üzdü? Ona yavrularını geri verin dedi. Başka bir gün Resulullah yakılmış bir karınca yuvası görünce bunu kim yaktı diye sordu. Sahabilerden biri ben dedi. Resulullah ise öfkeyle ateşle azap etmeye sadece ateşin Rabbi layıktır dedi. Onun merhametini gösteren olaylardan biri de şudur. Bir gün abdest alırken yanına bir kedi geldi. Resulullah su kabını ona yaklaştırdı. Kedi kaptan su içtikten sonra da kalanıyla abdestini tamamladı. Bir gün bir koyunu yere yatırmış birine rastladı. Adam koyunu kesmek için ayağıyla boynuna basmış bir halde kendisine bakmakta olan hayvanın gözü önünde bıçağını biliyordu. Resulullah onu görünce öfkelendi ve onu iki defa mı öldürmek istiyorsun? Bıçağını hayvanı yere yatırmadan önce bileseydin ya, dedi. Bir gün birbirleriyle sohbet eden iki kişiye rastladı. İkisi de develerinin üzerindeydiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları görünce develere acıdı ve hayvanların sırtının koltuk haline getirilmesini yasakladı. Yani deveye ancak ihtiyacınız olduğu zaman binin diyordu. İhtiyacınız bitince inin de onun dinlenmesine müsaade edin. O hayvanların yüzünün dağlanmasını da yasakladı. Peygamberin Adba adlı bir devesi vardı. Bazı müşrikler Müslümanların Medine'nin çevresinde yayılan develerine saldırıp onları götürdüler. Adba da onların arasındaydı. Müslüman bir kadını da esir alıp götürdüler. Yolda konakladıkları sırada develeri otlamaları için serbest bıraktılar. Kendileri de bir yerde konaklayıp uyudular. Kadın onlardan kurtulmak için geceleyin kalktı. Birine binmek için develere yöneldi. Yanına geldiği deve bütün gücüyle böğürüyordu. Uyanmalarından korktuğu için de onu bırakıyor, diğer develere gidiyordu.
Tek tek bütün develere gidiyordu. Sonunda Adba'ya geldi. Onu hareket ettirdi. Onun uysal olduğunu görünce ona bindi ve Medine'ye yöneldi. Adba hızla yol aldı. Kadın kurtulduğunu hissedince sevinçle şöyle dedi. Allah'ım sana bir adakta bulunuyorum. Bunun üzerindeyken beni kurtarırsan onu boğazlayacağım. Kadın Medine'ye vardığında halk peygamberin devesini tanıdı. Kadın evine inince de insanlar deveyi peygambere götürdüler. Kadın kesmek için deveyi istemeye geldi. Resulullah şöyle dedi. Allah'ın onun üzerinde kurtardığı bir kişinin onu keseceğim diye adakta bulunması yaptığı iyiliğe ne kötü karşılıktır. Sonra şunu ilave etti. Allah'a isyan konusunda ve dinde olmayan bir şey hakkında yapılan adak yerine getirilmez. Yumuşaklık, güler yüzlülük ve cömertlik gibi davranışlar konusundaki yeteneklerini niçin her halinde senden ayrılmayan bir tabiata, karaktere çevirmiyorsun? Her şeye, hayvanlara, hatta cansızlara ve ağaçlara karşı bile. Peygamber cuma günü ayağa kalkıyor, mescitte dikili, Hannane direği adı verilen bir hurma kütüğüne sırtını dayayarak cemaate hitap ediyordu. Ensardan bir kadın, "Ya Resulallah, benim marangoz bir kölem var. Senin için üzerine oturacağın bir şey yaptırayım mı?" diye sordu. Resulullah da "Dilersen" cevabını verdi. Bunun üzerine minber yapıldı. Cuma günü gelince peygamber kendisi için yapılan minbere çıktı. O minbere oturunca hurma kütüğü öküz gibi böğürdü, çığlık attı. Öyle ki neredeyse ikiye bölünecekti. Mescit sarsıldı. Peygamber inip hurma kütüğünü kucakladı. Kütük susturulan bir çocuk gibi inlemeye başladı. Sonunda sakinleşti. Ardından Resulullah şöyle buyurdu. Muhammed'in canı elinde olan Allah'a yemin olsun ki eğer ben ona sarılmasaydım o kıyamete kadar devamlı böyle olacaktı. Bir işaret. Allah insanı şerefli ve değerli kıldı. Fakat bu ona diğer yaratılanlara zulmetme hakkını vermez.